Merhabalar sevgili takipçilerim, hepimiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün astroloji dışında ev enerjilerinden bahsetmek istiyorum. Hiç bilinmeyen konulara değinmek istiyorum müsaadenizle. Şöyle ki evimizde kullandığımız birçok obje, nesnenin özel anlamı vardır arkadaşlar. Aynı zamanda evimizin daire numarasından tutun da kat numarasına kadar, kullandığımız renklere kadar size zaman zaman bilgi vermeye çalışacağım. Bugün size müsaadenizle aynalardan, bolluk bereket enerjisinden ve dış kapının yönünden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki illa ayna konumlandırmak istiyorsak sevgili arkadaşlar, yatak odamız bir anlamda kalbimiz sayıldığı için düzenli titiz tutmanın dışında yatak odasında aynayı kesinlikle bulundurmuyoruz. Enerjisel anlamda negatif etki çekiyor arkadaşlar. Bunun dışında özellikle bolluk bereket enerjisini aktivite etmek için yatak odasından ziyade mutfağımızda tezgahın ve fırının tam karşısında bir ayna konumlandırabilirsiniz arkadaşlar. Dış kapıya gelince dış kapının yönüne doğru düşündüğümüzde enerjimizi olumlu mu olumsuz mu etkiler diye baktığımızda dış kapıyı ilk açtığımız vakitte tam karşısına bir ayna konumlandırılmamalıdır arkadaşlar. Çaprazında ya da arkasında kalacak şekliyle kullanmalıyız. Bunun dışında dış kapı açıldığı vakitte ilk olarak mutfağı görüyorsa o evde bolluk bereket enerjisinin aktivite olacağını bize anlatırken salona açılıyorsa direkt olarak sosyal açıdan canlılığı temsil eden bir enerjiye sahip ev olacağını anlatabilir. Bir diğer anlamıyla dış kapı tuvalete direkt açılıyorsa bu da maddi ve finansal kaynaklar anlamında çok fazla harcama yapılabileceğini, bazen yatırımlarda dengesizlik olabileceğini yine bizlere anlatabilir. Arkadaşlar özellikle mutfakta yeşil ya da yeşil tonlarına yakın, yeşilin çeşitli tonlarını kullanırsak yine bolluk bereket enerjisini aktivite edecektir. Bunun dışında yine mutfağımızda, mutfak masasında özellikle içerisinde turunçgiller olan limon, portakal, mandalina gibi meyveleri bulundurduğumuz bir meyve tabağı 24 saat mutfakta kalması itibariyle bolluk bereket enerjisini olumlu anlamda güdüleyecektir. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum ve analizlerinizi lütfen eksik etmeyiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.